Muhtarım kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
İyiyiz biz de. Bizim evimizde birikmiş yağlarımız vardı.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim, alalım.
Bunları size takdim edeyim. Buyurun.
Tamam, çok teşekkür ederim. Şöyle atık yağ getirene deterjan veriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, doğaya katkıda bulundunuz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok iyiyim, çok şükür.
Çok şükür ben de.
Vallahi çok memnun oldum gerçekten.
Oyunculuk hoşuma geliyor hep bir yerden.
İyi günler. Bu katkıda bulundunuz.
Hoş geldin Süleyman abi, nasılsın?
Teşekkürler.
Ay Süleyman abi, onu da şöyle koyalım hatta. Dur. Şöyle alalım. Çok, çok teşekkür ederim Süleyman abi, doğaya katkılarından dolayı.
Şey değil.
Ben sana şunu da hediye edeyim. Katkılarının devamını bekliyorum. Çok sağ ol.
Teşekkürler, sağ olasın.
Yine beklerim. Çok teşekkür ederim.
Kesene bereket.
Selam söyle yengeye. Eyvallah.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Atık yağlarınızı almaya geldik.
Tamam, verelim. Valla çok kısa zamanda çok çabuk biriktirdik. Şöyle ben size takdim edeyim.
Çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Deterjanları da verdik.
Evet.
Siz bunun karşılığında bana bırakacak mısınız yeniden?
Olur, bırakalım.
Heh, alırım. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Her türlü.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Atık yağınızı almaya geldim.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun. Ben de bunu takdim edeyim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Önemli değil.